Merhaba arkadaşlar. Buyurun. 2 gündür yoğuz. Kimler bekliyor bizi? Gelin bakalım. Daha kendi telefonuma bile düşmedi bildirim. Hı, yeni geldi daha. Mutlaka Selex gelecek bugün. Minel Deniz merhaba. Selex dedim ama Selex kaçırdı. Abla ilk diyor. Evet. Terminator merhaba. Size selam verdi diyor. Ve aleyküm selam. Of ya diyor. Kaçırdın değil mi Terminator? Olsun, yarın da sen gelirsin Terminator. Sorun yok. Hadi bakalım. 2 gündür yoğuz. 2 gündür ablam nerede diye merak ettiniz mi? Ne düşündünüz? Hakkımda ne düşündünüz? Nerede ablam? Nereye gitti dediniz mi hiç? Abla ben Yıldırım abimin telefonu. Ha Yıldırım hoş geldin. Nasılsın Yıldırım, iyi misin? Kaybettim bugün Yıldırım. Yapacak bir şey yok. Yarın erken hazırlan Yıldırım. Bazı senden önce de olabiliyor yani. Korktum niye hiç yayın açmıyorsun diye diyor. Abla ben onu fanıyım diyor. Abla ben onun fanıyım diyor. Ha abim mi? Abim fanı mısın? Yeğenime gittiydim. Yeğenim beyninden anji oldu. Ablamın kızı. Oraya gittim. Orada kaldım bir gün. Hastaneden çıkınca gittim ama hastanedeyken değil. Aleyküm selam Minel Deniz. Hadi bakalım. Kimler gelecek bugün? Kimler bekliyor? Kimler diyor Yurdanur ablam canlı yayın açmadı diye kimler bekliyor? Kimler gelecek bakalım bugün? Kimlerle sohbet edeceğiz? Nasıl bir canlı yayınımız olacak? Güzel mi olacak? Nasıl olacak? Genildo merhaba. Yurdanur merhaba. Tahiyati. Genildo merhaba merhaba. Vamos ki vamos. Genildo. Bora ki Bora. Genildo. Teşekkürler Genildo. Teşekkürler.
20 kişi olduk arkadaşlar. Ama bir like'ımız var tabii ki. Neden like atmadılar acaba bilmiyorum. Teyze nasılsın diyor. Raziye iyiyim Raziyeciğim. Sen nasılsın? Sen de iyi misin inşallah? Haydi bakalım. 27 kişi olduk arkadaşlar. Çatımız 27. 21'e düşüyor. 19'a düşüyor. 20'ye çıkıyor. Böyle bir şu anda kalp atışı gibi zikzak içinde. Kimler inecek çatımızda bakalım. A Zeyn Zemisi. Hayırlı cumalar diyor. Teşekkürler. İyi diyor. Sarı yengem de geldi. YouTube'un kraliçesi de geldi. Merhaba yenge. İyi akşamlar, iyi yayınlar diyor. Teşekkürler. Hoş geldin, sefalar getirdin. Şükran Yurdanur diyor. Genildo. Teşekkürler Genildo. Selam diyor Liliciğim geldi ve aleyküm selam. Bey Ceren teyze yanlış anlama ama muza benziyorsun diyor. <laughs> Ne güzel işte. Her yerde muz herkes yiyemez. Murat Ergün. Sizin ne işiniz var burada? Bilmiyorum. Ne işim olabilir ki? Lili'nin dünyası merhaba, iyi akşamlar yengeciğim nasılsın demiş. Hoş buldum Yurdanur demiş yengem. Ablam demiş Uğur Çolak. Teşekkürler Uğur Çolak, hoş geldin. Nasılsın Uğur Çolak, iyi misin? Bugün bir börek yaptım böyle ortaya. Misafirim vardı ya. Böyle misafir kalktıktan sonra dünkü kalan yemeklerden dedim. Bugün yiyelim. Bir çorba yaptım. Bir de börek yaptım. Attıydım 4000 izlendi short video. İyi akşamlar Lili. Hoş geldin. Sen de demiş yengem. Hoş bulduk demiş. Sarı Gümüşcan merhaba demiş Genildo. Teşekkürler Genildo. Hoş bulduk yengeciğim demiş Lili. Liliciğim vallahi geç gördüm canlını bebeğim. Ne kadar canlı yaptın hiç haberim yok. Böyle abamgille otururken bittim telefonu elime alayım bir baktım Lili var. Az da olsa yine girdim yayına. Genildo hoş geldin demiş yengem. Mami benim Türkçemi kaydırdı gitti. Ama güzel izlenme olmuş maşallah diyor. Maşallah maşallah. Ayşegül. Hayırlı geceler abla diyor. Teşekkürler Ayşegül. Hoş geldin. Nasılsın Ayşegül, iyi misin? Ya geçen havanın orada Ayşegül gelmiş ama görememişim. Emre ve Oktay. Emre ve Oktay merhaba. Liliciğim sana bir şey soracaktım. Senin canlı yayında Yiğit mi? Ne bir çocuk vardı ya. Bana da abone oldu hala. Yurdanur abla sana da abone oldum dedi.
Abla ya niye okumuyorsun demiş. Yetişebiliyor mu ablan Minel Deniz? Arada hepinizden birer birer okuyacağım. Zafer selam abla demiş ve aleyküm selam. Hoş buldum Sarı yenge demiş Emre Oktay. Bizim Emre mi bu Emre? Ben çıktım. Ha bizim Emre. Hayır çıkamazsın Emre. Öyle bir şansın yok Emre. Maalesef üzgünüm ama öyle bir şansın yok. İsmi ha Demir. Evet Demir'di. İyi bir çocuğuydu herhalde Demir'de. Güzel akış sağladı. İnşallah benim canımı da görür gelir. Abla işim var diyor. Emre işin olamaz. Hesap açmak için sana izin de veremeyiz Emreciğim. Kusura bakma buradan da çıkamazsın Emre. Ayşegül hoş geldin demiş yengem. Emre hep benim yayına gelince mi işin oluyor bebişim? Kara gözlü Emre. Bebiş Emre. Lili'nin abla hesabı ya diyor. Sarı Gümüşcan. Sana hoş geldin. İlk ben geldim. Yanlış anlama yalnız diyor. Minel Deniz ilk sen geldin bebeğim. Hiçbir sorun yok. Emre bugün attığım şortu bakar mısın? Gene diyor. Sıla Vere Berk. Abla sence ekonomi nasıl? Ekonomi berbat tabii ki. Ama burada ekonomiyi konuşmuyoruz. Ekonomiyi meclise geçtiğimiz zaman konuşacağız. <laughs> Seçimde meclis, bak meclis diyemeyen insan şey konuşacak, ekonomi konuşacak. Yani tamam abla demiş Emre. Ekonomi be. <laughs> Vahşi Kurt. Efendim ablacığım hoş geldin. Ahmet Mintoktaş. Ha, yuttuğun altın olsun. Altın olursa ne yapacağım ben? Mideyi altın uyutma, altını mide uyutmaz ki. Dur bakalım. Ahmet Demir, hoş geldin. Ha, hadi altını yuttuk, yuttuk, yuttuk. Ölürüz yani. Altın yutulmaz ki. Ahmet, yanlış. Emre sen neden Emine'yi üzdün diyor. Yine mi üzmüş Emine'yi? Ah Emre ah. Başkurt hoş geldin demiş yengem. Zafer abla beni hatırladın mı? Evet hatırladım. Büşracığım hoş geldin. Merhaba. Nasılsın Büşracığım? İyi misin? Hadi bakalım neden böyle sessiz ve sakin geçiyor canlımız bilmiyorum. Nerede bizimkiler?
Benim çatımla oynuyorlar. <laughs> Oynuyorlar bu kanalla. Oynuyorlar. <laughs> Ya beni hatırladın mı diyor. Hatırladım tabii Ayşegül'cüğüm. Ne diyorsun? Oğlum diyor. Oğlum benim çatımla oynuyorlar. Çatım yükselmiyor. Oynuyorlar bu kanalla. <laughs> Bankadan düşen parayı bile çekmişler. Böyle bir şey olabilir mi? Ben kazanıyorum, YouTube geriye alıyor. Bugün 4 milyarımı da almış. Önemli değil, alsın. Alsın arkadaş. Gülmek yakışıyor diyor. Teşekkürler. Mustafa teşekkürler. Olmaz diyor. Olamaz diyor. Olmuş bile. Bal gibi olmuş. Hem de bal gibi olmuş. Mustafa. Boynum ağrıyor. YouTube'da dolandırıcı diyor. Evet. Selam Büşra. Aleyküm selam Büşra'cığım. Mustafa hoş geldin diyor. Bizim Mustafa da yok. Ne diyor? Oğlum diyor. Bilmiyorum be oğlum. Ne diyor bilmiyorum. Bilmiyorum. Size selam verdi diyor ve aleyküm selam. Nasılsınız arkadaşlar? Ne var? Ne yok? Ne çok? Ne az? Konuşun bakalım bir şeyler. Abla ben Miraç diyor. Miraç'cığım teşekkürler. Aleyna Naz. Canlı yayında sonu kırılacak. Tövbe ya Rabbim diyor. Canlı yayında boynu kırılacak. Tövbe ya Rabbim diyor. Yok yok kırılmaz. Alışkın benim boynum. Boynumu kırdım işte. Boynum ağrıyordu çünkü. Kız öyle yapılır mı? Yaptım bile Aleyna'cığım. Tehlikeli mi? Hı? Aleyna. Çok mu tehlikeli bebeğim? Bana bir anlat bakalım zararlarını. Yapılır yapılır diyor Mustafa. Yaptım bile. Yapılmazsa bile yaptım. Evet ben de duydum kötü bir şey olduğunu. Aynı hayat konuşuyor konuşuyor turması ha, hayat koşturması abla diyor. Tehlikeli tabii. Ben hemşireyim diyor. Evet Aleyna'cığım benim kızım da hemşire. Benim kızım da hep uyarıyor beni. Ama ben hep yapıyorum. Abla diyor Mustafa. Efendim Mustafa. Sağ abla ne yapıyorsun diyor. İyiyim Allah'a şükürler olsun. Piran. Piran iyiyim Allah'a şükürler olsun. Sen nasılsın? Ortalık karışık diyor. Neden Mustafa ne oldu? Yapma iyi değil. Bildiğiniz bilginiz olsun diyor. Evet benim kızım da hep uyarıyor Aleyna. Aleyna sen hangi şehirde hemşiresin bebeğim? Sen nasılsın? Nasıl gidiyor günün diyor. Şükürler olsun ben koşturuyorum işte.
İstanbul, İstanbul diyor. İstanbul'un hangi hastanesindesin Aleyna? Benim kızım hangi hastanedeydi? Avrasya. <laughs> Hava abla ora geliyorum diyor. Ayşe Gül buyur gel. Acaba ha Acıbadem. Sen nerede oturuyorsun? Acıbademse Perdeciler sitesinde sitelerde mi oturuyorsun? Aleyna. Perdecilerde Acıbadem hemşireler bütün orada oturuyorlar. Abla Kayseriliyim diyor. Büşracığım olsun. Kayseri de bizim Büşracığım. Beş yolda olan da mısın? Başka bir Acıbadem'de misin? Aleyna. Selev Mor. Aleyküm selam. Teşekkürler. Oy ablam diyor İsra. Orada oturuyorum. Oturuyorum başka diyor. Evet. Selam abla, hayırlı güzel yayınlar diyor. Ali geldi. Teşekkürler ablacığım. Hoş geldin. Nasılsın Ali? İyi misin? İsra hoş geldin diyor. Beşiktaş. Ha Beşiktaş'ta anladım. İlay Defti. İlay Defti merhaba. Nasılsın Ali? İyi misin ablacığım? Hoş geldin Ali diyor Liliciğim. İsracığım nasılsın bebeğim? Beni merak ettiniz mi? Hoş buldum ablacığım, sen nasılsın diyor. Şükürler olsun ben de iyiyim Ali. Allah razı olsun ablam. Yeğenim beyninden anji oldu benim kafadan. 2 gündür onun yanındaydım. Lili hoş buldum diyor. Bir ameliyat 300 binden başlıyor diyor. Evet Aleyna'cığım ama hasta olunca ne yapacaksın? 300 binden başlasa da başlamasa da yaptırıyorsun işte. Benim o yeğenim de abla çok geçmiş olsun diyor. Teşekkürler Ali. Allah razı olsun ablacığım. Ali nerelerdesin sen ya? Benim doğum günüm diyor Liliciğim. Çok geçmiş olsun ablam. Şifalar diyor. Teşekkürler. Sanki insana modifiye yapıyorlar sanki. Aynen öyle. 3000. Ama işte onlar diyor insanlar da vermek zorunda yani yapacak bir şey yok. Aleyna'cığım. Araba gibi diyor. Aynen öyle. Sağlık arabadan da önemli işte Aleyna'cığım. Lili abla hoş geldin diyor. Aa, pasta atıyor.
İyi ki doğdun Lili. İyi ki doğdun Lili. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Lili. İyi ki varsın Lili. İyi ki varsın Lili. İyi ki varsın, iyi ki varsın, iyi ki varsın Lili. Lili iyi ki doğdun diyor. <laughs> İyi ki doğdun. Yeni yaşın ailen ile birlikte mutlusun diyor Ali. Teşekkürler Ali. Hay, teşekkürler hay. Beni aradınız mı ya? Beni özlemediniz mi? Demediniz mi? Yurdanur ablam acaba nerede? Teşekkür ederim Ali diyor Lili'ciğim. Hoş buldum herkese diyor. Herkes de hoş geldi diyor. Hay. Hay sen nasılsın hay? Hay kuzum nasılsın? Özledik ablam dedik diyor. Oy İsracığım kurban olurum ben size ya. Ben sizi nasıl özledim biliyor musunuz? Lili buralardayım ben diyor Ali. Bitti mi bungalolar Ali? Yurdanur abla nerede? Kör Ahmet kaçırdım diyor. Evet kaçırdık Kör Ahmet'i. <laughs> Kör Ahmet'imiz bizim ya. İlaydacığım teşekkürler. Bebeğim hoş geldin. Canımın içi. Hay kuzum. Abizuzi Baba. O nasıl isim? Abizuzu Baba. Cemoş'um hoş geldin bir tanem. Nasılsın? Şeftali çiçeği gibi olmuşsun. Çok güzelsin diyor. Oy kurban olurum. Yurdanur abla keşke hemen kapatıp açayım Liliciğim. Hemen. Hemen. Abla devam hala. Ha bungalolar. Teşekkürler Savaş kardeşim. Liliciğim yazar mısın? Hemen kapatırım, hemen açarım Liliciğim. Hoş geldin Savaş abi diyor. Sizlere selam verdim diyor. Ve aleyküm selam Savaş kardeşim, hoş geldin. Abla canlı yayına al diyor. Lil ablam mı Büşra'cığım? Ay kafama bağrı gitti ya. Benim canım çok fena yaş pasta istiyor. Oy kurban olurum. Çok şımardım. Bugün doğum günüm, doğum günü çocuğum diyor. Kapatıyorum bak Lili. Arkadaşlar dağılmayın. Hiçbir yere gitmeyin. Canlıyı kapatıyorum ve Lili ile ortak açıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Kesinlikle hiç kimse bir yere gitmiyor. Sarı Gümüşcan teşekkürler diyor. Şu hoş geldin faslı bitsin. Okey diyor. Hay. Teşekkürler hay. Anlayışından dolayı teşekkür ederim kuzum.
Allah'a emanet olun. Nereye gidiyorsun İlaycığım? He tamam diyor İsracığım. Tamam İsram kuzum. Siz benim kuzucuklarımsınız. Ben Adile Naşit, siz kuzucuklarsınız. Hay kuzum. <laughs> Ay İsracığım. Hiç kimse bir yere gitmesin. Masa ile kovalar ablam diyor. Maşa ile kovalar ablam diyor. Lilicim kapatıyorum, sen hazırlan hadi. Sen git hazırlan Lili. Ondan sonra ben eşek olacağım. Kuzu ey del diyor. Kuzu eydel. Abla beni al diyor. Beni al. Bekle hazır. Evet hazırlan, hazırlandım diye ben hemen kapatırım. Ben vallahi okuyamadım. Ha eşek mi mişek mi bir şeyler dedin ya. Abi huzur. Teşekkür. Oy benim Zümram da geldi kuzum. Hoş geldin Zümracığım. Hay. Doğum günün kutlu olsun Lili. Sağlıklı, mutlu, huzurlu nice seneler dilerim diyor. Lili abla türkü söyle diyor. Evet Lili ablam türkü söyleyecek. Şey alalım. Hay Yurdanur ablam diyor. Teşekkürler. Cemaliye ablacığım çok teşekkür ederim diyor Liliciğim. Ali burada kal ablacığım, gitme tamam mı? Aleyna gittin mi bebeğim? Mübarek sahneye çıkacak. Bu kadınlar var ya, ben hiç makyaj yapmam. Parfüm sıkmam. Sıkmadan çıkar. Ali makyaj yapmaz. Lili de yapmaz makyaj. Ama hani başı örtülü ya, mutlaka yani başını örtecek. Lili makyajlı hiç gördünüz mü? Lilim de yapmaz makyaj. Selam gençler diyor Yakup amca geldi ve aleyküm selam. Sen neden şaka ablam diyor. Evet evet bildim şaka söylediğini. Ali teşekkür ederim ablacığım. Yakup amca neden bir kanala yazmadın? Ya abla neredesin? Öldün mü? Kaldın mı? Nerelerdesin demiyorsun hiç. Ben makyajımı yapıyorum diyor. Botokslu o diyor. <laughs> Botokslu diyor. Yazdım ya diyor. Vallahi ben görmedim. Hangi kanala yazdım? Bahri Kaya hoş geldin diyor. Bahri Kaya hoş geldin. Vallahi görmedim Yakup amca, özür dilerim. Ben dedim ki Yakup amca neden aramadı beni? Neden yazmadı acaba diye.
Berka Dolu. Abla ses gelmiyor diyor. Telefonundan çık geriye gir. Kıskanç bir doğum günümü kutla diyor. Bak bugün Lili'nin doğum günüymüş. Yemin ediyorum canlıyı açarken de böyle aklımdan geçirdim biliyor musun Lili? Ortak açsak diye ama sabah açtı yorgun diye işitmedim. Kapatıyorum Lili'ciğim. Arkadaşlar hiçbiriniz gitmeyin. Bu niye doğmuş, bu niye doğmuş diyor. Bilmem. Doğmuş. Lili ile ortak açıyoruz. Yurdanur abla az önce seninle konuştuk. Makyajın var mıydı? Yok yok yok. Lili canlıya çıkarken de yapmaz makyaj. Bizde makyaj falan yok arkadaşlar. Allah ne verdiyse hu bereket. Makyajımız neyim yok ama makyaj yapanlara da sonsuz saygımız var. Asla eleştirmeyiz. Kesinlikle ve kesinlikle eleştirmeyiz. Benim kızlarım da yapar makyaj. Makyaja da çok sıcak bakarım. Makyajlı insan da çok severim. Ama biz yani ben kendi adıma söyleyeyim. Benim yaşım geçtiği için makyaj yapmam ben. Ama oğlumun düğününde yapacağım inşallah. Tamam buradayız diyor. Hay. Kapatıyorum arkadaşlar. Neslihan Yavuz. Teşekkürler Neslihan'cığım. Gitmeyin, biz ortak canlı açıyoruz arkadaşlar. Hepiniz burada kalın, tamam mı?